Valla soğumuştur ha. Ya Reşo kurban, sana çok büyük bir kısmet görünüyor ha.
Sahi mi diyorsun lan sen o?
He valla. Ama 3 vakte kadardır. Ya 3 gün mü desem, 3 hafta mı, 3 ay mı, 3 yıl mı?
3 yıl mı? La Selo, bunu 3 ay yapsak olmaz mı?
Ulan senin kısmetine taksit mi yapıyoruz burada? Hır bu. Fincanda ne çıktıysa onu söyleyeyim.
E neyse canım, sinirlenmene gerek yok ha. Bak bakayım başka ne çıkıyor?
Vallahi bir sana bir para çıktı ya.
Para mı çıktı? Ne kadar çıktı? Kaç para çıktı?
12 lira 25 kuruş.
12 lira 25 kuruş mu? La bu kadar net mi görünüyor?
Vallahi sanki fincana uydu anteni bağlamışsın. Bak.
La Selo, ama bu para beni kurtarmaz ki.
Ulan davar. Para sana gelmiyor. Para senin cebinden çıkıyor.
Benim cebimden mi çıkıyor? La Selo, valla sen ne biçim para bakıyorsun ha? Neyse, başka bir şey yoksa ben hesabı ödeyip gideceğim.
Yok valla.
La kahveci!
Bir şu.
Bu masanın hesabı ne kadardır?
12 lira 25 kuruş.
Vıy! De git lo.
Ulan gördün. Bak baktığın falan nasıl doğru çıktı.
He vallahi gördüm. Vallahi sen çok büyük bir adamsın ha Selo.
Vay! Vay ben dağa çıkamda kurt yesin beni. Ulan Selo. Allah seni bildiği gibi yapsın ha.
Ulan Feyzo ne oldu sana?
Ula daha ne olsun? Dün bana fal bakmıştın ya. Vallahi fal eksik çıktı.
Ulan nasıl eksik bakmışım?
Yo sen falda bana sarışın bir kadınla tanışacağımı söylemiştin.
He vallahi söylemiştim.
Yo ben sarışın bir kadınla tanıştım.
Ulan kro daha ne istiyorsun? Fal doğru çıkmış işte.
Ya sarışın bir kadınla tanışacağımı bildin. Ama kocasının beni döveceğini söylemedin.
Vay.
Kaldır ellerini. Bu bir soygundur.
Kaldır kaldır kaldır. En yukarı kadar kaldır. Soygundur diyorum sana.
Ya bu bir soygundur diyene herkesi el mi kaldırılır canım ya? Eller yukarı diye soyacak yani.
Lan biz soyguncuyuk diyoruz da inanmıyor musun bize?
İnanmıyorum tabii. La Ula benden kafa bulma, Çetin sen misin?
Lan ne Çetin'i lan? Ben Temel'im Temel. Lan hem kör galiba bu ya.
Haklısın, kör galiba ama önemli değil. Soygun soygundur. Kaldırın ellerini, çabuk kasadaki bütün paraları ver bize, çabuk.
Ya bak uşaklar, benden kafa bulmayın, tamam mı? Gidin dışarıda oyun oynayın. İşim var gücüm var. Dışarıda o kadar oynayacak yer var ki. Yani gidin kovboyculuk oynayın, bilmem ne oynayın, oynayın yani. Sokakta oynayın ya.
La saat soygundur diyoruz. Yalan demiyoruz. İnanmıyor musun lan bize, bak bakayım. He.
İspatlayın.
Ula, ula, ha belimdeki silahı görüyor musun? Ha bana bir tut bakayım ha bana. He?
Görmüyorum ama
He, buna bastığım zaman beyninin de patlayacağını biliyorsun değil mi?
oyuncak silah olmadığı ne malum?
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ula Temel, gel buraya.
He.
Gel buraya.
Geldim. He.
Ula Temel. Uzat bacağını.
Ah.
He.
Benim, anam benim, anam.
He.
Benim,
Gördün mü? Gördün mü? Bak, bak. Oyuncak silah değilmiş.
Seninki sahici olabilir ama arkadaşının silahı da oyuncak olabilir.
benim.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Allah'ım, ne yapacağız şimdi?
Ay benim.
Soymamız da lazım.
Benim.
Ula Temel, Temel, vur ula beni.
Bak bu bak.
Vur beni. Şimdi gördüm bak. Ay yandım anam, yandım, yandım anam.
Ay
<laughs> Ay yandım. Ula, ula gördün mü?
benim.
O da sahiciymiş.
Gördüm tabii, görmez miyim?
Ay yandım, yandım anam, yandım.
Güzel, güzel.
Ay.
Hala.
Ula, ula nereden vurdun beni?
Niye vurdun lan sen beni?
He?
Ulan önce sen vurdun ya.
Sonra arayın, sonra.
Oy yandım anam, yandım.
Oh, nenem, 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 nenem. Nenem, anam.
Oy, oy,
Nenem, nenem.
oy, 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 oy,
Ah, al abi al.
Bu da var mı?
Yok oraya yoktur.
Ula nereden vurdun beni ula?
Ulan önce sen vurdun lan ayağımdan.
Oy bacağım, oy, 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 oy.
Nenem nenem.
Sus, sus, sus. Sözünüz çıkmasın, tamam mı?
Ula sen kör değil miydin?
Değilim tabii, değilim tabii. He? Kör müyüm? Baksana bak. Her tarafı görüyorum. Sapasağlam adamım. 5 kilometre ilerisini bile görürüm ben.
Lan sen buranın sahibi değil miydin?
Ya sahibi falan değilim ben. He?
Nenem.
Ne haber? Ben de sizin gibi burayı soymak için buraya konuşlanan, oturup bekleyen malum şahıs ve şüpheli şahıslardan bir tanesiydim.
Nasıl?
<laughs>
Kolay gelsin Temel.
Sağ olasın Niyazi. Ya kafama niye vuruyorsun ya? Ezberlediğimi de unutacağım.
Ulan ne oldu ulan? Ha bu yaştan sonra şimdi sınava mı hazırlanıyorsun?
Yok ula ya, ne sınavı?
İyi de ha bu kitabı niye okuyorsun? Bakın. Ey, bir de İngilizce sözlüğü.
He ula, İngilizce öğrenmeye çalışıyorum da.
Sanki niye İngilizce öğreniyorsun ki ya?
Yarışacağım onun için.
Oo, kimle yarışacaksın?
Bir papağan satın aldım, onunla yarışacağım. Hangimiz daha iyi İngilizce biliyor diye iddiaya girdi papağanla.
<laughs> İyi de Temel, sen papağana haksızlık ediyorsun.
Ula niye ki?
Ya bak kardeşim, senin ne güzel elinde sözlük var. Hani papağanın sözlüğü nerede?
Ula asıl haksızlık bağ oluyor.
Yok ya, niye?
Ula ha bu gördüğün sözlü papağanın ezberlediği kelimelerden doldurmuşlar da.
Nasıl? Oo, İdris ne haber ula? Kahveden mi geliyorsun?
Yok ulan Niyazi abi, okuldan geliyorum. Bak kitaplarım. <laughs>
İyi de kitapların o arka tarafı ne işi var?
Ula bilgiler taze ve sıcak kalsın diye de. <laughs>
Ulan bana bak, zayıf falan var mı hiç? <laughs>
Yok yok, ne zayıfı.
Ay seni giden bak de. Ya ulan bıyıkları çıkmaya başladı. Bir an önce bir tur daha okulu ya.
Ehe sikey. Ama benim için problem yok ki. Babam bana diyor ki sakalların beyaz diyene kadar okuyamazsın. Bana daha sakal çıkmadı ki. <laughs>
<laughs> Ulan şaka bir tarafa da ya. Ama var ya kalıbın beyni, sen bu okulu bitir. Acayip büyük bir adam olacaksın ha.
Tabii canım, benim kalbim büyüdükçe böyle çevremde genişliği hem kendimi hem senin hayatını kurtaracağım.
Ulan sen kimsin benim hayatımı kurtaracaksın? Önce sen kendi hayatını kurtar be. Ben var ya ben tam 2 tane fakülte bitirmiş adamım be.
İki tane fakülte mi? Ula öyleyse ben sana bir ilkokul sorusu sorayım, bakayım bile bulacak mısın?
Sor bakalım.
Ben okula gidiyorum, şimdiki zamandı. Okula gideceğim, gelecek zamandı. Ben okula gittim, geçmiş bir zamandı.
Tamam.
Peki, çalışmak eğlencelidir, hangi zamandı?
Tabii ki çok ender rastlanan bir zamandır.
Niyazi abi sen üniversiteleri boşuna okumuşsun.
Bırak o işleri ya. Asıl ben sana bir soru sorayım. Sen söyle bakayım. Aşık oldum. Hangi zamandı?
<laughs> Niyazi abi, bu çok basit bir soruydu. Aşık olmak senin için geçmiş bir zamandı. Benim içinse gelecek bir zamandı.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.